Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Mescidlerin İnşa Edilmesi bölümündeyiz. 5506. hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam Medine'ye geldiği zaman Medine'nin yüksek kısmında kendilerine Beni Amr İbni Avf denen bir kabileye indi. Onların yanında 14 gece kaldı. Sonra Beni Necar'a haber gönderdi. Onlar kılıçlarıyla kuşanmış olarak geldiler. Ben şu anda Resulullah Aleyhisselam'ı devesi üzerinde, Ebu Bekir'de terkisinde, Beni Necar'ın ileri gidenleri etraflarını sarmış olarak görür gibiyim. Aleyhisselatü Vesselam yükünü Ebu Eyyub el-Ensari'nin evinin avlusuna indirdi. Ey Beni Necar buyurdular. Şu bahçenin fiyatında pazarlık edelim buyurdu. Onlar hayır dediler. Vallahi biz senden onun bedelini istemiyoruz. Allah'tan istiyoruz. Bu arsada hurma ağaçları, müşriklere ait kabirler ve bazı yıkıntılar vardı. Resulullah Aleyhisselam hurma ağaçlarının kesilmesini, müşrik kabirlerinin kaldırılmasını, harabelerin de düzlenip arazinin tesviyesini emretti. Hurma kütükleri mescidin kıble tarafına direkler halinde dizildiler. Kapının iki yanı taşla örüldü. Bu inşaat devam ederken Müslümanlar şu beyti terennüm ediyorlardı. Resulullah Aleyhisselam da onlara katılıyordu. Ey Rabbimiz, ahiret hayrından başka hayır yok. Öyleyse muhacir ve ensara yardım et. 5507. hadis. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Mescid Resulullah Aleyhisselam zamanında kerpiçten yapılmıştı. Tavanı hurma dallarıyla örülmüştü. Direklerini hurma kütükleri teşkil ediyordu. Ebu Bekir radıyallahu anh buna gerek tezyin ve gerekirse tevsi yönüyle hiçbir ilave getirmedi. Ömer radıyallahu anh tevini boyunca arttırarak mescidi Resulullah Aleyhisselam devrindeki tarz üzere kerpiç ve hurma dallarıyla yeniden inşa etti. Onu esaslı şekilde Osman radıyallahu anh hem tezyin hem teval yönleriyle değiştirdi ve pek çok ilavelerde bulundu. Duvarlarını nakışlı taşlarla ve kireçlerle inşa etti. Direklerini de nakışlamayı taşlardan yaptı. Tavanını da pek kıymetli olan saç ağacıyla yaptı.
5508. hadis. Amr İbni Abese radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki kim içerisinde Allah'ın adı zikredilsin diye bir mescit bina ederse Allah da ona cennette bir ev bina eder. 5509. hadis. Ebu'l Velid anlatıyor. İbn Ömer adına Mescid-i Nebevi'nin çakılından sordum. Dedi ki bir gece yağmura yakalanmıştık. Yerler hep ıslandı. Kişi giysisinden içinde çakıl taşı taşıdı ve onu altına yaydı. Resulullah Aleyhisselam namazı tamamlayınca bu yaptığın ne iyi buyurdular. Mescit topraktı. Yağmur yağınca çamur oluyor. Çakıl taşı döküyorlar. Taşın üstünde secde ediyorlar ha, bakın sonrasında. Biz alttan ısınmalı mescitlerde rahat edemiyoruz. 5510. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki mescitteki çakıllar kendilerini dışarı çıkaran kimsenin tekrar mescide koyması için Allah'a talepte bulunur. Yani taş da mescitte olmayı istiyor. Hani getirdin, koydun, mescitte kullandın, beni dışarı götürme diyor. Bir de mescide girmeyenler var. Hangisi taş şimdi? 5511. hadis. Seleme İbn-i Ekva radıyallahu anh anlatıyor. Minberlerle duvarlar arasında bir koyun geçecek kadar aralık vardı. Velhamdülillah.